En çok nelerle uğraşıyoruz? En çok yaşamlarımızı neler etkiliyor? İlişkiler, öyle değil mi? Kendimizle olan ilişkimiz, ailemizle olan ilişkimiz, özel yaşamımız, işimiz, finansal konularımız, her şeyle bir ilişki içerisindeyiz. O halde sizin tüm bu saydıklarımla hayatınızda ilişkiniz nasıl? Parayı nasıl yaratıyorsunuz? Para size kolay mı geliyor? Zor mu geliyor? Ya da sizi mutsuz eden ve sürekli tekrarlanan konuların içerisinde mi buluyorsunuz kendinizi? Bunları fark etmenin önemi çok büyük. Çünkü orada sorun yaşadığınız, neyle sorun yaşıyorsanız bunu fark etmiş olmanız size bu sorunun kaynağına kolaylıkla sizi taşıyabilir. Kaynağı bulabilirsiniz. Kaynağı buldunuz. Peki sonra ne yapacaksınız? Sonra şöyle demeye başlıyorsunuz. Ya benim de parayla aram hiç iyi değil. Ya da ben ikili ilişkilerimde bu tür sorunları hep yaşıyorum. Ya da yeni bir ilişkiye başlarken ya da yeni bir işe başlarken ya da herhangi bir şey alırken yine ben yanılacak mıyım? Yine beni kandıracaklar mı? Yine bu geçmişte yaşadığım şeyleri yeniden tekrar tekrar yaşayacak mıyım? Kaygısı taşırsınız ve gerçekten yine onları korktuğunuz şekilde başınıza gelecektir. Yani bu değişmeyen kural yaşamda. Neyden korkarsan başına gelir. Peki biz bunu değiştiremez miyiz bu durumu? Bu süre gelen, tekrar eden bu kısır döngüden çıkamayacak mıyız? Tabii ki çıkabiliriz. Nasıl çıkabiliriz? Bunun birçok yöntemi var. O kadar çok yöntem var ki bunların içerisinde benim yaptıklarım bilinçaltı çalışmaları var. Bilinçaltı çalışmalarında sorunun kaynağına gidip kaynakta dönüşüm yapıyoruz. Bilinçaltı seanslarında. Bu gerçekten kişilerin yaşamını kolaylaştırıyor. Yani en azından fark ediyor ve kişinin başına gelecek olaylarda ya da başına gelmeden zaten varsayıyor ya, bir varsayımsal realite içerisinde. Çünkü geçmişte deneyimlemişti, gelecekteki ilişkisinde de yani ilişki kurduğu şey her neyse, işte dediğim gibi finansal konular olabilir, iş hayatı olabilir, ailevi konular olabilir ya da özel hayatı olabilir. Geçmişte yaşamıştım, şimdi de yaşayacağım korkusunu taşıyor olması kişiye aynı olayları tekrar tekrar yaşatır. Şimdi bilinçaltı seanslarında buraya kaynağa gidip buradaki duyguyu değiştirdiğimizde, o korku ve kaygı, geçmiş tecrübeler her neyse orayı değiştirdiğimizde kişi yaşamında artık olaylara, kişilere, durumlara bakış açısı değiştiğinden dolayı farkındalığı genişliyor ve bu duruma artık düşmüyor diyebiliriz. Çünkü neden? Orada fark etmesi gereken ne varsa O farkındalığı kazanarak çıkıyor seanstan. O yüzden bilinçaltı seanslarını tavsiye ediyorum. Çok güzel geri dönüşleri var. Gerçekten bu çok geniş bir konu. Yani bununla ilgili bedende biriken ve artık günlük yaşamında yaşam konforunu düşüren her şeyin kaynağına giderek bilinçaltında o duygu durumunu değiştirerek bu konuya çözüm getirebiliyoruz.